Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber Big Rumble Creed Champions'a bakacağız. Umarım doğru söylemişimdir. Bayağı uzun bir ismi var sevgili dostlar. Öncelikle bir deneyelim, deneyimleyelim beraber istiyorum. Beğenirseniz, hoşunuza giderse ikinci bölüm, üçüncü bölüm diye devam ederiz sevgili dostlar. Bu arada ben biraz antrenman yaptım. Oyunun e, amatörü bile çok zor yapmışlar. Bence çok hoş olmuş, çok güzel olmuş. Ee, beraber gelin bir deneyimleyelim sevgili dostlar.
In this corner.
Şimdi arcade demeyeyim de versus diyelim.
In the blue corner.
Ee, Adonis'i alalım.
Creed.
Tamam. Hatta Balboa'yı alalım. Reis'i alalım.
Rocky.
Rocky al. Rocky gelsin. Rocky'nin üçüncü, ikinci şey seçeneğimiz yok. Vic, Rick, e, Vic Rivera e, The Gambler'ı alalım sevgili dostlar.
Vic.
Bu arada The Italian Stallion yazıyor. İtalyan boğası sevgili dostlar. Rocky Çaylak da gerçekten zor dostlar bu arada. E, zaten izleyince anlayacaksınız.
Live from the Nevada desert.
Nevada'da bir yerde dövüşeceğiz. Otomatik oyun kendi sesini istedim. Viking Garajı. Hadi bakalım. Bu arada oyun e, ne kadar ilerliyor, ne, nereye kadar gidiyor bilmiyorum sevgili dostlar. Hoşunuza giderse devam edeceğiz.
It ain't about how hard you hit.
Oh, oh, whoa, whoa.
Rocky Balboa.
Talk to your ma like that?
Annenle böyle mi konuşuyorsun? Al sana annem. Ya buraya. Ya buraya. Buraya. Bu arada süper güçlerimiz var dostlar. Hemen göstereyim onu da. İyi bir blok koyduğu için çok fazla vuramadık. Aman dikkat, aman dikkat. Çok fazla vurdurma, çok fazla vurdurma Rocky. Oo. Öyle mi dersin? Oo, şaka yapıyorsun. Al bakayım koç. <laughs> Git lan. Bu arada kapattığım tek şey dostlar. E, hatta kendimi şöyle alayım. Karşı tarafın süper güç bariyerini kapatmış oluyorum diyebilirim. Oyundaki en kötü nokta bu. E, canınız hiçbir zaman dolmuyor dostlar. Ö- öldüğünüz zaman canınız doluyor sadece. Yuh, daha iyi. Bir başlasaydık lan. Rocky kalk Rocky. Devirdi. Ya ekrana bakıyordum ben ya. Dur kalk.
Rocky aman. İkinci rounddayız. Birer kez devirdik birbirlerimizi. Gücün bir kısmını kullandım tabi. Normal yumrukta. Biraz bloklama zamanı. Hadi Rocky yapıştır oğlum. Oo, boşa kaçtı. Bak. Haylakta oynuyoruz. Görüyorsunuz değil mi?
Hey, moron!
İyi blokladım ha. Bloklamasaydım nana yemiştik bu arada. Haydi bakayım. Rocky Balboa'yım lan ben. Ama ben dayak yiyeceğim birazdan. Birazdan dayak yiyeceğim dostlar. Canım çok az. Blokla, blokla, blokla. Çık kenara, çık kenara. Çok boştayım. Kaç. Helal. Son anda. Kanka yapıştır hadi. Ah be, boşa kaçtı. Rocky, Rocky. Bundan sonra bir de Creed'le oynarız dostlar. Apollo Creed'in oğlu Adonis Creed'le. Ah be, çok iyi kaçamadım. Öldürdü. Kalk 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 kalk.
Put more money on this.
Kalk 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 kalk. Abi canım çok azdı normal. Ah. Bir güç fazla gitti. Helal.
That's how it's done.
Haydi evlat. Ama kalkacak.
That woke me up a bit.
Son rounddayız. Onun için son round.
Hey, moron!
Kaçma. Kaçma. Helal Rocky. İtalyan aygırı.
I'm finish. Dördüncü rounddayız. İyi bir blok. İyi bir blok. İyi bir blok. Blok, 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 blok. Kanka vursana. Kanka şuna bir güç vur. Devrilme. Devrilme. Ah be. Kalk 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 kalk.
That guy almost called in sick.
Kalk oğlum. Rocky kalkarsın. Kalkarsın. Kalk. Abi bastım o kadar ya.
Now pay up!
Bakın acemi şeyinde oynamama rağmen oyun gerçekten zor dostlar. Çok güzel yapmışlar onu. Tabii biraz daha alışkın olmak gerekiyor bu tarz oyunlarda. Ben genelde böyle çok boks seven bir adam da değilim açıkçası. Aa bir dakika şey oynayalım. Karakter seçelim. Adonis'i seçelim.
Creed.
Adonis gelsin. Başka kim gelsin? Ondan dayak yedik artık. Axel Ramirez, El Tigre.
Ramirez.
Kaplan gelsin El Tigre. Hadi bakalım.
Live from Servios Arena.
Las Vegas, Nevada'da Survivors Arena'da. Hadi bakalım. Umarım hoşunuza gidiyordur. Bu arada e, yorumlarda hoşunuza gittiyse eğer bunu bir seri haline
Now the moment you've all waited for, the main event.
I'll go easy on first.
getirebiliriz. Mini bir seri olabilir. dört beş bölümlük.
Try not to bleed on me.
Round one.
Helal. Bak bu daha atletik, gördün mü?
Taking his opponent head on.
Kanka yavaş.
He's feeling his opponent out.
İkisi de çok atletik. İkisi de çok atletik. Ee, oğlum dur lan.
He lost his footing.
Bunun bloklaması çok kötü Adonis'in. Ama hızı çok iyi.
Hell yeah.
Hell yeah.
He barely dodges out.
Quick on his feet.
The champ is
Helal. The champion.
one.
Ben bir de kalktı.
Things are kicking with a jab.
Adonis bayağı hızlı bu arada.
He's out to make a statement.
Helal.
He pulls out a fast punch.
Nice slip into a punch.
They go to the mat.
Helal reis. Adonis bayağı hızlı bu arada.
One, two, three, four.
You keep this up and you could be a ring girl.
This could be it.
Altyazıları inanılmaz hızlı geçiyor bu arada.
Doing work on his defense.
Onu da söyleyeyim.
Keeping his gloves up.
Bir hikayesi var. Ee, bazı antrenman sahneleri var. Seri yaptığınızda.
Into the hook.
Onu görebiliyorsunuz.
Putting timing over power.
Bilginiz olsun. Bayağı açıklık verdik.
And that's the round.
Yapıştırıyordum.
The next round begins.
Hop. Helal. Gel bakayım buraya.
No blocking that.
Helal.
Wow! Incredible footwork.
Adios!
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Getting through.
İyi blokladım. İyi blokladım. İyi blokladım.
Not letting him land a hit.
Buraya gel.
Oh, did that draw blood?
Kanka bir dakika.
Hell yeah.
Hell yeah.
Done before it started.
Çok uzakta kaldık.
He dodges.
Vuramadım. İstediğim gibi vuramadım.
He's down at the point.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Kalk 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 kalk.
One, two.
Creed. O gücü vursaydım indiriyordum bu arada da in... uzakta kaldık biz bayağı. İndiremedim o yüzden.
He scores the knockdown.
Finishing.
One, two, three, four, five,
Is that all you got?
Kalkacak mısın ha?
six, seven, eight, nine. Round after round, he's
Your fortune just ran out.
Aa kalktı.
still. These two can't take moving in with caution.
Gel bakalım Ramirez.
Keeping that guard up. What a combination!
Gel buraya.
He's too fast to hit. Time.
Hızımızla konuşuyoruz, hızımızla.
Hopefully, I'm trying to put on a show.
Giving him something to worry about.
Kanka bir kroşe, bir sağ kroşe, bir sol kroşe. Alması lazım Adonis'in. Yoksa yumruk yemeye devam edecek. Yakaladı. Oo.
Hell yeah.
Şimdi bir blok. Özel güç.
Staying on balance.
Sıyrıldı lan. Ben de kaçtım ha.
Unreal.
Ben de kaçtım. O da kullandı bir kısmını da.
Órale.
What a hook! He's down.
Tek yumruk yeterdi. Şşş.
Ain't no stopping me.
Rocky ile dayak yedik ama Adonis'le tokatladık. Next unlock mı? Oo, ne açıldı kankam?
Ay ilerliyor yavaş yavaş böyle. Güzel güzel. Dostlar, ee, beğendiyseniz seri haline getiririz. Böyle mini bir seri haline getiririz. Oyunda çok fazla müzik var. O yüzden müzikleri kapatmak zorundayım. Özellikle Rocky filminin müziği de vardı bu arada. Onu da es geçmeyeyim. Sizlere söyleyeyim, bilginiz olsun. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.